Trakya Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü Öğretim Üyesi ve Bağımlılıklarla Mücadele Komisyonu Üyesi Doçent Doktor Deniz Mertkan Gezgin, çevrim içi kumar sitelerinin insanları bonus yalanıyla kandırdığını söyledi.
Çevrim içi kumarın pandemiden sonra iyice arttığını düşünüyoruz ve bununla alakalı Trakya Üniversitesi Bağımlılıklarla Mücadele Komisyonu bir üyesi olarak bir B A P projesi tertip ettik. Üniversite öğrencileri arasında bu online kumar oynama davranışlarını anlamak adına, bunun motivasyonları, yani motivasyon aslında iyi bir şey ama burada nedenlerini anlamak açısından çalışmalar, nitel bir çalışma yapıyoruz. İşte Bağımlılıkla Mücadele Komisyonu arkadaşlarımız var, uzman klinik psikolog arkadaşımız var. Hep beraber bir çalışma yürütüyoruz. Pandemiden önce bunları bazı öğrencilerde, insanlarda bu kumar oynama davranışını görüyorduk. Fakat bu kumarı farklı yerlerde oynayabiliyordu insanlar. Fakat pandemi geldiğinde sosyal varlık dediğimiz insan eve kapandığında ve yavaş yavaş da rutin kapanma işlemi uzun sürmeye başlayınca insanlar bazı şeylere, kötü alışkanlıklara kaydılar. Kumar davranışı ilk zamanlar işte böyle siteler, bahis siteleri kişilere bonuslar gönderiyorlar ve onları teşvik ediyorlar. Ve kullanılan programlar da aslında böyle ışıklı, renkli, ses çıkaran, değişik değişik simgeleri olan, gençlerin de ilgisini çeken var. Bir de kolay parayı, kolay para denilen şey burada çok önemli, bu anahtar kelime. Bu kolay parayı elde etmeye çalışan öğrenciler ne yapıyorlar? Çünkü bu devirde çok güzel yaşamak istiyorlar, işte güzel hayat sürmek istiyorlar ama belki sosyal medyadan, medyadan gördükleri bu kolay para olayını burada yapmaya çalışıyorlar.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Kolay para ve eğlence, zaman harcama, boş zamanlarını burada geçirme. Peki ne oluyor? İlk zamanlar bonus veriyorlar. İşte belirli bir miktar atıyorsunuz ve bu miktar normal bir miktar. İşte atalım diyelim ki, örnek vereyim, beş lira on lira diyebiliriz ama artık zaman içerisinde bu siteler o kadar değişik algoritmaları var ki kişiyi arkada yapay zeka algoritmaları kişiye yemleme dediğimiz bir taktik uyguluyorlar. Siz beş on lira attığınız şey birden bakıyorsunuz ki meblağ iki yüz lira olmuş, üç yüz lira olmuş. Ama bu size işte kazandırıyorum bak, sana veriyorum anlamına gelen ve seni hazza götüren, kolay para kazandıran durum. Yalancı mutluluk buradaki olay.
E, tabii bu yalancı mutluluğa kapılan kişi yavaş yavaş oynamaya devam ediyor kazanırım diye. Fakat fark etmeden oynama sıklığı artıyor. Ve sıklık arttıkça yavaş yavaş bağımlılığa doğru gidiyor ama burada para kaybetmeye başlıyor, borçlanmaya ve bu borcu kapatmak için başka insanlardan daha borç alıp bu işe girmeye çalışıyor. Ve böylece ne oluyor? Sosyal çevresi yavaş yavaş ondan uzaklaşıyor. Ailesi onun bütün borçlarını ödemeye çalışıyor ve aile içerisinde bir huzursuzluk oluşuyor. Bir öğrenci ise derslerine konsantras-, konsantrasyonu sıfır. Hiçbir şey kalmıyor çünkü aklında hep oyun var. Gece işte telefondan oynadıkları için uyku e, problemleri yaşamaya başlıyorlar. Diyelim ki sınavı var sekizde ama beşe kadar oyun oynamış. Bir de bu oyunlar incelediğimizde gerçekten insanı etkileyici grafikleri, sesleri ve e, motivasyonları var. Motivasyon şu anlamda motivasyon hep teşvik edici. Bu sitelerden birileri telefon açıp size işte beyler, bayan ifadeleri kullanıp size bir kimlik verici, e, sizi olması gerekenden daha önemli bir konuma getiren bir yapıya sokuyorlar. Fakat bunun sonu tabii hiçbir zaman e, buradan kolay para kazanan dediğimiz kişilerin sonlarını hep e, magazinden, her yerden görüyoruz. İşte grafikleri çok hoş ama bizim pro- programların grafikleri düz. Ya da işte burada bir sosyalleşme var ama orada bizim e, sitemizde yok. Ya da bu dersleri artık klasik anlatımdan, işte PowerPoint sunumlarından ya da klasik bir eski tip gelenekçi yaklaşımdan çıkıp bu arkadaşların istedikleri e, öğrenme ortamlarını yapabiliriz. Çünkü tamam burada kumar oynanıyor ama bir programla oynanıyor. Bunun için buna da bizim biraz e, özel eğitim, yani şey özel eğitim, uzaktan eğitimde de ya derslerimizde de böyle biraz daha eğitimi eğlenceli hale getirebilecek, onların o Z kuşağı dediğimiz kuşağın anlayabileceği ve seveceği ortamları oluşturabilmek önemli. Böyle ortamları ve farkındalığı arttırırsak kumardan bence e, belli kesimi tabii uzaklaştırabiliriz.